Herkese merhabalar. Kolay Piyano bir kitabında sayfa yüz kırk altı ve yüz kırk yedide Bonita, Porto Fin, Porto Rico halk şarkısını sizlere e, seslendireceğim. Ee, şöyle bu parçada si bemol var. Yani si'leri her yerde bemol basacağız. Arkada bebeğim var. Umarım ses çıkarmaz biz video çekerken. Son iki, üç, dört. La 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 si do ki do ki re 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 do ki do ki la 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 si do, özür diliyorum, do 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 mi re do do re do si la ki üç do. Sonra la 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 si si do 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 re si re si re do ki üç do. Daha sonra tekrar la la si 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 do do iki la si do do si sol mi fa ki üç dört. Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. Parmak pozisyonları çok önemli bu parçada. Mesela şurada e, parmak e, pozisyonlarına çok dikkat etmek gerekiyor. Aynı şekilde burada. Bir de parça sol elde fa la fa la fa la re fa fa la fa la fa la mi sol do mi fa la fa la mi sol sol si bemol do mi fa la do mi do mi fa la olarak devam ediyor. Belki sol elde fa anahtarına nota okurken e, zorlananlar olabilir. O yüzden e, sol ele yardımcı olmaya çalıştım. E, evet, umarım bu parça sizler için yararlı olur. Hoşça kalın, sağlıkla ve müzikle kalın.